Umutların yeniden yeşerdiği Üçpınar İlkokulu'na hoş geldiniz.
Merhaba, Yeni Danagözü Aslan İlkokulu'muza hoş geldiniz. Artık aslanlar gibiyiz, bizden kralı yok. Okulumuz harika oldu, muhteşem oldu.
Hoş geldiniz. Ben tam anlamıyla parlayan Küçük Yıldız İlkokulu'nun müdür yetkili öğretmeni Ayşe Gizem. En son geldiğinizden bu yana okulumuzda çok şey değişti. Birlikte görelim mi? Geçen sefer geldiğimizde burada kocaman bir boşluk vardı. Şu an Atatürk büstümüzü tamamladık. Maskımız daha önce vardı zaten. Kaidesiyle birlikte bir bütün haline yerleştirdik. Öncelikle sınıfımızı boyadılar. Böyle içimiz açılsın diye mavi bir renk tercih ettik. Ardından sonunda kara tahtadan <laughs> kurtulduk ve beyaz tahtamıza kavuştuk. Ben de bu güzel duvarları sonunda renklendirmek istedim. Küçük Prens çizdik bir tane. Türk Eğitim Derneği'ndeki resim öğretmenlerimiz geldiler sağ olsunlar. Karşıya böyle bir uzay çizelim istedik. Buraya da daha henüz tamamlayamadığımız bir Atatürk köşesi yapacağız inşallah. Geçen geldiğinizde söylemiş olduğum bir şey vardı. Ben şartları eşitlemek istiyorum. Neden benim çocuklarım Nişantaşı'ndaki çocuklarla aynı imkanlara sahip değil diye bir cümle kurmuştum. Ve şu an o şartları eşitlemek adına büyük girişimlerde bulunduğumuzu düşünüyorum.
Öncelikle okulumuzun avlu duvarı yapıldı. Kullanılmayan öğrenci tuvaletleri yenilendi. Sınıf zeminlerimiz yapıldı ve en önemlisi çocukların rahatça oyun oynayabileceği bir zemin yapıldı. Dilerseniz okulumuzun içine de bakalım. Sınıf duvarlarımız boyandı ve sınıf zeminlerimiz fayans yapıldı. Okulun değiştiğini ilk gördüğüm anda gözlerim doldu. Gerçekten okulun eski haliyle yeni haliyle kıyasladığım zaman gerçek anlamda işimizi kolaylaştıracak çok fazla iş vardı.
Ben tatilden döndüm. Hani yine diyordum işte boya beni bekliyor, işler güçler beni bekliyor, işte dersler, çocuklar nasıl yapacağım diye düşünürken tatilden bir geldim, okulum boyanmış, çok güzel, çok güzel gözüküyordu. Geçen geldiğimizde tuvaletimiz yıkık bir şekildeydi, harabeydi, dökülüyordu. Ama şu an gördüğünüz gibi boyası, tankeri, her şey yapılmış bir biçimde harika gözüküyor. Okulumuzun çevresi böyle gördüğünüz gibi. Daha temiz bir ortamda, bembeyaz, içimizi açan bir görüntüyle ders işliyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Geçen sene bu projeye dahil oldum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve Türkiye Eğitim Derneği'nin yürüttüğü projeye dahil edildim. İlk başta tabii ki çekincelerim vardı. Nasıl olacak? Güzel işler çıkacak mı? Köyde ne gibi, okulda ne gibi değişiklikler olacak? Bende ne tür değişiklikler olacak diye. Hep böyle düşünürken bir anda kendimizi çok güzel bir projenin içinde bulduk.
Biz bu projeye 50 kadın öğretmenle, dezavantajlı 50 kadın öğretmenle başladık. Her biri bir umut yeşertmek için büyük mücadeleler veriyor, biliyorum. Bir öğretmenin yaşadığı yerde mutlu edebilmesi için o mutlu olma kavramı vardır ya, sen mutluysan öğrencilerini de mutlu edebilirsin. İmkansızlıklar ne olursa olsun. Bu proje kapsamında zorluklardan sıyrılıp normal insanların yaşam standartlarını sağladıkları için çok mutluyum.
İmkanların elverişsiz olduğu bir ortamda eğitim yapabilmek ister istemez aksaklıklara sebep oluyor. Çok daha güzel bir ortamda, daha temiz bir sınıfta güzel şeylerden bahsedebileceğiz gönül rahatlığıyla.
Türk Eğitim Derneği'ne, Süre Sigorta'ya ve Milli Eğitim Bakanlığı'na gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben eskiden şey derdim, köy okulunda öğretmenlik yapacağım. Hani neresi olursa olsun bugün hepimiz köy okulunda öğretmenlik yapacağız. Ama şartları iyileştiririm diyordum. Şartları tek başıma bu kadar iyileştirebileceğimi hayal etmemiştim. Bunu bana sağladıkları için çok teşekkür ederim.
Şartlar ne kadar zor olursa olsun bir şekilde ayakta kalmamıza vesile oldular.
Bu projenin bir parçası olmak beni hem heyecanlandırıyor, hem mutlu ediyor, hem de gururlandırıyor. Gerçekten güzel işlerin yapılıyor olması, diğer okullara, kendi okulum adına güzel şeylerin yapılıyor olması, bunları görmek, bunlara şahitlik etmek gerçekten onur verici. Çok mutlu oluyorum. Bizimle ilgilenen ekip bütün dertlerimizi dinliyor, bizi önemsiyor, problemlerimizin peşini bırakmıyor. Formaliteden dışarı gerçekten hani yapılıp da rafa kaldırılmış bir proje olmaması beni çok mutlu ediyor. İşini önemseyen bir ekiple çalışıyoruz. Bu da beni çok mutlu ediyor.
Sadece fiziki şartlar değil, hani bize de kamplar yapılıyor. Kişisel gelişimimiz, mesleki gelişimimiz, sosyal gelişimimize katkı sağlayacak. Daha önce bu seminerlere, bu kurslara ulaşmak bizim için kolay olmayabilir birçok arkadaş için ama bu proje sayesinde biz de kendimizi geliştirme imkanı buluyoruz.
Umarım projenin devamlılığında da ben de dahil olup ben de destek verebilirim. Çünkü yapmış olduğumuz şey çok zor fakat çok da güzel aynı zamanda. Zorluklar ardından doğan güzel bir ışık oldular bizlere.
Ben ve benim gibi olan diğer kadın öğretmen arkadaşlarımın da bu projede yararlanmasını, yer almasını istiyorum. Ve eminim ki çok güzel işler başaracağız. Yani sadece benim adıma değil, hani birçok arkadaşımın adına da köy öğretmenleri olarak güzel projeler yapacağımıza inanıyorum bu proje sayesinde.
Milli Eğitim Bakanlığı, Zürih Sigorta ve Türk Eğitim Derneği'nin işbirliğiyle yapmış olduğu Eğitimin Sigortası Öğretmenlerimiz projesiyle aydınlık bir geleceğe bakmak için temiz bir pencere açıldı. Bu imkanları bize sundukları için hepsine çok teşekkür ediyorum.
Biz sizi çok sevdik ve çok alıştık. Tekrardan köyümüze ve okulumuza gelmenizi istiyoruz. Bizi burada yalnız bırakmayın, unutmayın bizi. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bir önceki vedalaşmamızda yine bekleriz demiştik ve siz bizi kırmayıp yine geldiniz. Eminiz ki bizi burada yalnız bırakmayacaksınız ve yine söylüyorum, yine bekleriz.